Ben Fenerbahçe'nin yükseldiğini, özgüven, moral, oyun planı, oyun gücü olarak daha iyi gittiğini görüyorum ve Galatasaray'da da bir düşüş var. Ama bütün bunlarla beraber gene de temkinli olmakta yarar var. Maç maç gitmekte yarar var. Fenerbahçe'nin de Kadıköy'de olsa da iki tane rakibi Beşiktaş'ta, Trabzon'da toparlandı. Solskjaer'le Beşiktaş toparlandı. Trabzonspor özellikle Banza'yı iyi kullanıyor. İki takım da tehlikeli. Yani bu iki maçı 6 puan Fenerbahçe yapacak diyemem. Ama Galatasaray'da bu iki maçta 0 puanla çıkabilir. İkisiyle de deplasmanda oynayacak. Fikstür avantajı, moral avantaj, psikolojik avantaj tamamen Fenerbahçe'nin elinde ama 4 puan artı ikili averajda Galatasaray'ın elinde. O yüzden dikkatli olmakta yarar var.